Pelin Hanım, çekim var mı bugün?
Çekim yok, hayır, askerler yok. Sadece alaydan birkaç görüntü alacağız, o kadar.
Sağ olun.
Arılar, bızlayan arılar. Bız bız arılar. Bız.
Pelin Hanım, yarın çarşıya 2 tane biletim var. Hem de en önden. Ne dersiniz?
Öyle mi? Ben aslında çarşıda ne yaptığınızı çok merak ediyorum ama...
Güzel, işte bu ve bunun gibi bir sürü sorunun cevabı az sonra çarşıda.
Ya yok canım. Pelin Hanım'ın şimdi bir sürü işi vardır yarın, değil mi? Hem biz ne yapıyoruz çarşıda? Aman oturuyoruz bir kafeye şangır şungur çay yani.
Öyle deme Seyfi ya. Gelsenize süper olur vallahi. <laughs>
Tabii tabii. Sinyor, niye sinyoriteye taş koyuyorsun?
Aa, daraldım vallahi ha. İsteyen gelir canım. Ne bu ısrar? Hem Burak, sen neden bu kadar ısrar ediyorsun bakayım? Ha?
Saçmalama Suzi ya. Hem sana ne?
Bana ne mi? Bana ne, öyle mi?
İnsanı var ya 2 dakika konuşturmuyorsun ha.
Aa Burak! Burak buraya gel.
Şişt, ben size bir şey diyeyim mi? İnsan askerliğe, eğitime, her şeye alışıyor. Ama gel gör, şu Suzi'ye alışamıyor. Bela! Şşt, sinyor. Niye hatuna taş koyuyorsun oğlum? Ha? Araklarım diye mi korkuyorsun? <laughs> Bak, korkunun ecele faydası yok sinyor.
Vedat, benim kimseden korktuğum yok kardeşim. Ayrıca Pelin'i de Bodrum'da, Marmaris'te muzlarına bindirdiğin kızlardan zannetme. Pelin'i de hareketlerinle rahatsız etme.
Kinaye madderazi. Şşt! Kız tavlamayı senden mi öğreneceğim lan? Unuttun galiba. Aşkta ve savaşta her şey mübahtır. Şansını deneyeceksen dene. Yoksa kenara çekil. Sevenlerin önüne baraj kurma.
Vedat indir elini ya.
İndirmezsen ne olacak bak?
İndir lan olur.
Ne diyorsun be?
Ne diyorsun lan? Ayıptır ya. Fair play ruhu diye bir şey vardır.
Arkadaşlar, dengesizliğin alemi yok. Sevgi gibi kutsal, saygıdeğer bir müesseseye hırpalamanın alemi de yok.
Ya bu hep böyle be, her şeyi kıskanır bu. Her şeyi kıskanır.
Hop beyler! Olmuyor ama. Karargah desteğin askerlerine yakışıyor mu bu hareketlere?
Bunlara dua et, yarın çarşıda görürsün sen.
Senden korkan senin gibi olsun kardeşim.
Her zamanki çay bahçesinde. Her zamanki çay bahçesinde.
Tamam ya, yeter be. Çay bahçesinde bekliyorum ben.
Alo!
Dikkat!
Ne oluyor beyler burada? Ha? Ne oluyor?
Bir şey olmuyor komutanım. Yarın çarşıda arkadaşlarla ne yapabiliriz onu konuşuyorduk.
Ha. Şimdilik erteleyin o konuşmayı. Yarın alayda boya işi var. 3 kişi lazım. Gönüllü olanlar öne çıksın. Anlaşıldı. 5 dakika içinde herkesi dışarıda istiyorum. Boyacıları kendim seçeceğim. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Bittin oğlum.
Boyadan sonra gel.
Ya akıllı olun be.
Gel bana gel.
Önce bir yemek yenir değil mi Yusuf?
Tabii.
Heh. Ama bizim de bir şey götürmemiz lazım. Ne bileyim tatlı matlı.
Tatlı matlı kolay komutanım. Bence güzel bir çiçek yaptırmalı.
Heh, çiçek güzel fikirmiş. Ortak bir çiçek